Elimizde ne yapıyoruz? İstediğimiz gibi, yani derinliğe göre derinliğe göre vuruş açısını ayarlıyorsunuz. Mesela bakın. Böyle yaparsanız dikine iniyor. Böyle yaparsanız e, açıyı olabildiğince üstten talaş almayı sağlıyorsunuz. Yani derine inecekseniz dik. Eğer e, derinliği azaltıyorsak açıyı çoğaltıyoruz. Tamam mı? Bu kadar basit. Mesela e, vuruş tekniği de bunu kullanmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. Şuradan örnekten devam edelim. Şöyle yatırıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın buradan epey bir talaş aldım ben şu anda. Derinleştiriyorum. Kenarları aynı şekilde şuradan takıyorum. Şöyle. Tabii bizim işimiz sürekli bunlarla olduğu için mesela ben elime kaçırmıyorum dikkat ediyorsanız, ama sizin kaçırma ihtimaliniz olabilir. O yüzden bu iskarpelanın böyle koruma korumalı plastikli olanları var böyle, tamam mı? Onlardan da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi işinizi böyle ayarlayacaksınız arkadaşlar. Mesela ben buraya herhangi bir aksesuarımı veya buna gelecek olan karşılık e, bir iş parçasını bunun için artık yerleştirebilirim.